Merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Demet Özdemir'le ile geldim. Biliyorsunuz ki Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Demet Özdemir Adam Farah dizisinde Engin Afrik ile başrolde baş, baş rolde oynuyorlardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adam Farah dizisi finale gittikten sonra e zorlukla Demet Özdemir'in fotoğraflarını buluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Demet Özdemir çok sevilen oyuncularımızdan biri. Oyunculuğu hakkı ile yapan tek oyuncu diyebiliriz. Arkadaşlar Demet Özdemir'in fotoğraflarını, en güzel fotoğraflarını izlemek, bakmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin, videolarıma yorum yapsanız arkadaşlar. Hep karşınıza çıkarım ve Demet Özdemir'in hep yeni fotoğraflarını siz görürsünüz bugünlük kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.